Uh, we We make these things very very simple you know when we don't have the ball, we have to defend it's, it's important you know? when we have the ball, we try to attack we do our best in order for us to to get involved in the attacking game in order for us to score goals uh, nothing really really special in terms of uh, obviously that we have to uh, organize ourselves in order uh, to synchronize movements. Mm -hmm. for be to be to defend collectively, you know? e, topa sahip olmadığımızda yapmamız gereken şey e, savunma yapmak takım halinde. Bu aslında çok zor bir şey değil. Topa sahip olduğumuz zaman da e, ön, ön tarafta daha etkin nasıl olabiliriz? Bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Aslında önemli olan şey, topa sahip olmadığımızda takım olarak senkronizasyonu birlikte e, yürütüp savunma halinde o adımlamalarımızı birlikte yapmamız lazım. Bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz. I think that is one key at all. You know, we we think we think in this way. We want to think in this way because you know, as as a coach and in the moment that the team is, uh, I don't want to speak too much about. Ourselves and what we are doing what, what we are not doing, we are working in order for us to achieve goals, and uh, we don 't really want to expose too much what we uh, to, what we want to do, what we don 't want to do, or the way we are thinking, not thinking uh, is probably different uh, but is in the same way that others they, they try to do uh, but is like this we we think forward you know in order for us to be organized for the next game and we understand that uh, uh, the opponent is is an opponent that uh, you know, is, is coming here not to give us the game because uh, nobody in football it doesn't happen in football everybody compete and uh, until the end and this they are all football players and in the end they come to the pitch and they hold want to win. Mm -hmm. so we expect uh, a game with, win in this kind of conditions. You know, we have men's in the other side. i'm not thinking about the table, how they are. they are. they are not. we are thinking about, okay, this is our next game. we have to prepare the best as possible in order for us to have better chances to win. Mm -hmm. because this is what we do. Mm -hmm. Ya aslında bu iç oynayacağımız bir mücadele sadece. Hani e, baktığımız zaman karşımızdaki takımın ben şu an puan sıralamasında hangi durumda olduğuna çok ilgilenmek istemiyorum. Çünkü onlar da masanın diğer tarafındaki bir rakip. Onlar da buraya muhtemelen kazanmak için gelecek. Onlar da 11 kişi sahaya çıkıyor, tıpkı bizim gibi. Ee, kolay bir maç olacağını bu açıdan düşünmüyorum. Çünkü onlar da her şeylerini verecek. Ee, diğer taraftan da hani biz şeyden bahsetmek istemiyorum hani biz şu anda e, önümüzdeki maça nasıl hazırlanacağız, ne yapıyoruz? Hani sürekli bunlardan e, bahsetmektense e, biz sahada hani işimize, şu anda antrenmanımıza odaklanıp bir sonraki maça nasıl hazırlanabiliriz kafamızda e, bunu tasarlıyoruz. E, tabii ki kazanmak için oynayacağız. We want to be istiyoruz. Yes. Aç olmak istiyoruz. Aç olmamız lazım. No. Aç. This is one of the things. We want to respect the opponent. E, rakibimize e, saygılı olmamız lazım. Alçakgönüllü olmamız lazım. And we want to play to win. Ve kazanmak için oynamamız lazım. That's it. Olay bu. Mm -hmm. Olayın özü bu. That we will fight for the points. Puanlar için In savaşacağız. Every game. Her maç. Puanlar için savaşacağız. How önemli. it will be, but know, we are a human beings and we want our, the best for them and Biz for us. <coughs> uh, I'm happy it. for the enthusiasm of the of the fans, you know. And uh, what I ask the fans is that you know, just support the players, believe in the players, and let's see what we can do in the end. taraftarlara söyleyeceğim şey çağrımcı olacak hmm. aslında bizi desteklemeye devam edin bizim yanımızda olmaya devam edin ve sahada olanları göreceksiniz. Everything good that we can do uh their part uh is also very important in in the way they support and the, the enthusiasm they show in the pitch wherever the circumstances and we appreciate. Hmm. Tabii ki onların da bu sahada oynanan oyunda bizim yanımızda olmaları, gösterdikleri tutku ve arzu çok önemli elde edeceğimiz başarılarda onların da payı tabii ki yatsınamaz. Bizi aynı tutku ve arzuyla desteklemeye devam etsinler.